Merhabalar arkadaşlar. Bugün karakter yapacağız ve oynayacağız işte Among Us. Arkadaşım böyle yapmış, hatırlıyorsanız İlker diye bir arkadaşım var ya. Ya değiştiremedim ya. Karakteri değiştiremedim. Of. Neyse. Evet. Ya şurada küçük Among Us yürüyordu. Çok güzel. Ne bileyim böyle şirin. Öyle diyeyim yani ben size. Bakalım bakalım. Ya normal masummuş. Ya bu ne hız? Çok yavaşız. Ya bu ne ya? Kim doktor beni? Ema <laughs> ya neyse boşver. Ne ya? Hiçbir şey anlamadım var ya. Aslında Among Us'ı biliyorum. <laughs> Aç ya, aç şunu. 2 saattir. Ya bir düğme ya. İlla bir düğme. Bunlar ikisi katil mi? Ne? Bir dakika çıkıp gireceğim. Çünkü işte oldu olacak. Evet arkadaşlar geldim. Ya of, gene kalkmışlar rengime. Öf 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 öf. Bu muydu, hangisiydi ya? Ha şuydu. Ha böyle daha korkunç oluyor ya yani ne bileyim işte bilirsiniz. İşte böyle daha çok ihtimalimiz artıyor. Yani ne bileyim böyle işte. Evet. Kafamızda yıldız mı oluyor burada? Çok saçma. Yılbaşı ağacı mıyız biz ha? Her neyse. Evet. Ne?
Evet. Bir dakika hemen geleceğim. Evet, geldim arkadaşlar. Ama bu ne? <laughs> Yani neden şu renkte alıyoruz anlamıyorum. Bir dakika, çıkıp. Evet, oldu. Ya start diye. Bu arada start oyna falan demek işte. Yes de evet demek, yani bilmeyenler için söylüyorum. Burada ne her şeyler var. Ya bir şey diyeceğim ama neden böyle şey ya? Neden hep böyle? Ya, yeni şeyle güncellemeyle geldi. Artık bir şey yazamıyoruz. Mesela şuraya bir dokun, yazamıyoruz artık buraya bir şey. İlla şuraya dokunmamız lazım. Bakın. Her şey burada. Yani. Şimdi Among Us gidiyor. Çok tatlı. Of ya. 2 saat bekleyeceğiz şimdi burada. Heh, ne? Kimim ben? Ya masumum. Normal bir masumum. Bu ne ya? Oraya gitmem. Katil orada olabilir. Ya buraya da giremiyorum ya. Ay, biri ölmüş işte dedim, orada katil olabilir dedim. Evet, bakalım bakalım bakalım. Şurada Rosa yazıyor. Rosa. Yani bilenler artık anladı. Ben anladım çünkü. <laughs> Green. Bu pink olması gerekmiyor mu? Şurası pink olması gerekiyor. Ne alaka ya? O zaman budur bence. Yani şudur yani. Şu S var ya. Yani Türkçesi bu arada üzgün. Yani bilmeyenler için gene. Ağlıyor bir de, ağlıyor, ağlama.
Uy. Ya benden niye şüpheleniyorsunuz? Ya ben orada bile değildim. Gerizekalılar ya. Al işte al. Oldunuz mu mutlu? Al. Oldunuz mu?
Yağmur Uysal diye bir
Allah'ım ya. Oldunuz mu mutlu?
Ha, YouTube'da Yağmur Uysal Minnoş'un kedisi yavrusunu koymuş.
Oldunuz, oldu mu istediğiniz? Of ya. Al. Al biri gitti. Al. Al şuradan biri gitti.
Yağmur Uysal yazmış.
Allah'ım ya. Var ya.
Minnoş'un yavrusunu koymuş beyaz.
Ben artık videoyu burada sonlandıracağım arkadaşlar. Daha fazla dayanamayacağım. Hepinize görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Şey var.